Bundan 2500 yıl önce eski Yunan bir katip göz kamaştırıcı harikaların bir listesini hazırlamıştı. Zihnin gözüyle görülenler diyordu katip, asla yok edilemez. Bu sihirli listedeki harikalar modern dünyanın da hala belleğinde. Bu kaptan güvenli bir sığınak arıyor. Onun aradığı Mısır'ın alçak sahil şeridindeki tehlikeli İskenderiye limanı. Burada denizin akıntıları insanı her an yanıltabilir. Denizciler binlerce yıldır aynı şekilde iskandil atarak kayaların derinliğini ölçüyor. Limana yaklaşıp yaklaşmadıklarını anlamak için iskandil ipine nehir çamuru bulaşıp bulaşmadığına bakıyorlar. Yüksek binalarıyla modern İskenderiye şehrinin kurulmasından önce gemicilerin iyice yaklaşana dek ufukta kıyıyı fark etmeleri mümkün olmazmış. Bu yüzden dünyanın yedi harikası içinde belki de en kullanışlı olanın İskenderiye'deki Faros adlı deniz feneri olduğu söylenebilir. Milattan önce 285 yılında inşa edilen ve dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen fener işte burada yükseliyormuş. Fener'in Orta Çağ efsanelerinde düşman gemilerinin yelkenlerini yaktığı söylenen sihirli ışığı denizin 50 kilometre açığından görülebilirmiş. Ama İskenderiye Feneri sadece eski çağ gemicilerine yol göstermekle kalmamış, insanoğlunun en göz alıcı başarılarından birini de simgeler hale gelmiştir. Bu başarı ilk modern kentin, yani o ilk büyülü metropolün kuruluşudur.
Bir zamanlar Mısır'ın alçak sahil şeridinde kayalardan, birkaç kumsaldan, küçük balıkçı köylerinden ve güneşlenen foklardan başka bir şey yoktu. Sonra Büyük İskender geldi. İskender, Mısır'dan Afganistan'a kadar uzanacak imparatorluğunu kurmakla meşguldü.
Alexander loved cities.
İskender şehirleri ve şehir kurmayı seviyordu.
He liked founding cities.
Kendi ismini verdiği tam 17 şehir kurduğunu biliyoruz.
He founded 17 cities that he called Alexandria. He had a very interesting attitude about cities and architecture.
Şehirlere ve mimarlara karşı daima bir zaafı vardı.
A young man came to see him once called Dinocrates.
Bir gün yanına gelen Dinokrates adlı genç mimar, geniş bir araziyi İskender'e benzeyecek şekilde işlemek ve onun avucuna da İskenderiye adlı bir şehir yerleştirmek istediğini söyledi.
He said he had a great idea for a city. He said, get a landscape, and I'll carve it into the likeness of you, Alexander, and in the heart of your figure will be an entire city called Alexandria. Well, the idea was that the clouds would form around the statue's head and the water would run down the veins in the arm and feed the city.
Yani bulutlar heykelin başı çevresinde dolaşacak, yağmur suları heykelin kollarındaki damarlardan süzülerek şehri suyla besleyecekti.
Alexander looked at the plan.
Plana göz gezdiren İskender genç mimarın düşünce tarzından hoşlanmıştı.
I like this boy, he said. I like the way he thinks.
Ama şehrin bu şekilde ayakta kalmasına imkan yoktu.
But the city isn't going to work, because the true blood of a city is not
Çünkü şehirleri besleyen damarlarından akan yağmur suyu değil, ticaretti.
trade. So when Alexander founded a city, he thought about trade.
Bu yüzden İskender'in bir şehir kurarken ilk dikkate aldığı nokta ticaret yolları olurdu.
Look, I'll show you what I mean. The first thing Alexander thought of was a big square marketplace, and he put it right on the beach between the Nile and the sea.
Şimdi size ne demek istediğimi göstereceğim. İskender'in ilk aklına gelen büyük bir pazar yeriydi ve bu pazar yerini Nil Nehri ile Akdeniz'in arasındaki bu sahil şeridine kurdu.
That's the coastline along there. And then he worked out the various quarters of the city, and he put a huge wall around the whole thing.
Daha sonra şehrin çeşitli semtlerini yerli yerine oturttu ve hepsini dev surlarla çevreledi.
Within 20 years, Alexander was dead, but the architects had moved on a bit.
İskender 20 yıl sonra öldü ama mimarlar şehri genişletmeye devam ettiler. Kıyı açıklarında bulunan küçük Faros adasını Heptastadion adlı bir bağlantı yoluyla pazar yerine bağladılar.
Causeway, the marketplace and little island off the coast. He put a great crossroads in. In the centre of the crossroads, centre of Alexander's tomb.
Şehir merkezindeki dört yol ağzına da İskender'in mezarını inşa ettiler.
He died and was buried into the city. So the city really, which was full of wonders, walls, palaces, everything you can think of, had two especial ones, the lighthouse on the island and Alexander's own tomb.
Ölümünden sonra İskender'in kendi adıyla anılan bu şehre gömüldüğüne inanılır. Surlar ve saraylar gibi daha pek çok önemli yapıyı barındıran şehirde iki eser vardı ki bunlar başlı başına birer harikaydı.
Think of what the man had made. He made a city after his own idea.
Faros adasındaki fener ve İskender'in mezarı.
This was a city full of Egyptians, full of Greeks, full of Jews.
Adamın yaptıklarını görüyor musunuz? Onun fikirlerinin ışığında Mısırlılarla, Yunanlılarla, Musevilerle dolu çok kültürlü İskenderiye şehri modern şehirlerin ilk örneği haline gelmişti.
It was a multicultural modern city, and it was full of wonders, full of temples and palaces. The new city of a new age.
Yeni çağın bu ilk şehri harikalarla, tapınaklarla ve saraylarla doluydu. Yedi harikanın listesi de işte bu çığır açan yeni çağda hazırlandı. Harikalardan şehirler içinde yer alan iki tanesi, yani İskenderiye Deniz Feneri ve Bodrum'daki Mausolos'un anıt mezarı, bu şehirlerin ticarete olan inancını göstermesi ve adeta onların reklamını yapması açısından önemlidir. Ne yazık ki eski İskenderiye kentinin kalıntıları bugünkü modern şehrin altında kalmıştır. Yani İskender'in devrine ait olanları görmek için sokaklarda değil, yerel müzede gezmek gerekir.
Yerel müzelere bayılırım. Bir müzayedede alınmış antikalarla değil, gerçek eşyalarla doludurlar. Bu eşyaların çoğu şehirdeki yeni bir inşaat sırasında ya da yola yeni trafik lambaları dikilirken yapılan kazılarda ele geçmiştir. Gömülü şehirlerden kopup gelmiş taş parçaları. Sevimli bir yüzü var değil mi?
It's a very beautiful fragment, completely vanished Alexandria in the first great Greek period.
Bugün tamamıyla yok olmuş Antik İskenderiye'nin eski Yunan devrinden kalma kalıntıları.
It's made by Greeks, even the stone come from Greece.
Bu taşlar bile Ege'den gelmiş ve Yunanlar tarafından işlenmiştir.
Everything went past the lighthouse.
O eski fenerin önünden mermer bloklar, köleler, ipek eşyalar, mücevherler, tahıl, aklınıza ne gelirse hepsi geçmiştir.
Marble, slaves, silk, jewelry, wheat from Egypt. This was the beginning of El Dorado.
Mısır'ın Eldorado'sunun temelleri işte böyle atılmış ama bugün bunların hepsinin yerinde yeller esiyor.
This is the finest work you can possibly get. Practically all vanished. Look at this.
Şuna bir bakın.
Ancient Alexandria, classic Alexandria in a yard and a half.
Eski İskenderiye'deki evlerden birinin Yunan stili bezenmiş mihrabı.
Here's a Greek altar from somebody's house.
Bir heykel kaidesinin kalıntıları üstünde Yunanca bir şeyler yazıyor.
Here's a Greek text on a bit of a statue base.
Bu da Mısır'ın yerli halkından biri ama eski Yunanlara özgü kıyafetlere bürünmüş.
And here is a native Egyptian, but all dressed up in the best Greek robes. The Alexandrians loved to show off.
İskenderiyeliler gösterişe meraklıymış. İşte bu da eski İskenderiye'nin ender bulunur İbranice yazıtlarından biri.
And this is quite a rare Hebrew inscription from ancient Alexandria. The Jews were a very powerful group of Alexandria citizens.
Museviler daima kentin ileri gelenleri arasında yer almışlar.
The Hebrew Bible, the Old Testament, was actually translated into Greek here in the very shadow of the Pharos.
Musevilerin Tevrat'ı yani eski ahit burada Firavunların hemen burnunun dibinde Yunanca'ya çevrilmiş. Gördüğünüz gibi Faros Feneri'nin bulunduğu yer güvenli bir limandan çok daha fazlasını sunuyordu. Fener 1375'teki deprem sırasında yerle bir oldu. Kim bilir, belki de bunlar Fener'in deniz tarafından kıyıya sürüklenmiş taşlarından geriye kalanlardır. Fener liman duvarının hemen ucunda yer alıyormuş. Orta Çağ'dan kalma bu muhteşem kale Fener'in temelleri üzerine Memlük Sultanı Kayıtbay tarafından inşa edilmiş. Devrinin en yüksek binası olan Fener, 100 metrelik boyuyla bu yapıdan en az 5 kere daha yüksekmiş.
Bugün burası okul gezilerinde çocukların ziyaret ettiği bir yer. Çevrelerindeki Orta Çağ'a ait surlarda yer yer çok daha eski taşlara rastlamak da mümkün.
There they are, look.
İşte bakın bir firavunun hiyeroglifleri.
Hieroglyphs of the Pharaoh.
Bir dikili taşın üzerinde yer almalarından 2500 yıl sonra kendilerini Arapların inşa ettiği bir kalenin kapısında bulmuşlar.
2,500 years after they stood on a great obelisk holding up the door of an Arab fort.